El-Hakku Celle Celaluhu. Rabbimizin en güzel isimleri içerisinde Ebu Hureyre Hazretlerinin rivayetinde 52. sıradadır. Bu mahiyetiyle El-Hak, hak olan, ezeli ve ebedi varlığının zatı, vacibül vücud olan hakiki manada ezeli, ebedi, değişmez doğru, haktır. Hakkı indirendir. Hakkı vasfedendir. Hakkı tespit edendir. Hak üzere olanlara da hak olarak nusret edendir. Ey hakkın sahibi, hakkı lütfeden, bizi hak bilip, hakkı hak bilip, hakka ittiba eylemeyi, batılı batıl bilip, batıldan içtinab eylemeyi nasib-i müyesser eyle.